Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Cümleten Yalçın abinin yanına geldik.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ben şöyle ilk önce bir Yalçın abi size anlatayım. Sonra Yalçın abi kendisini zaten anlatır. Anlatmaya da gerek yok. Birçoğu tanıyor zaten. Ankara çevresi, doğru mu?
Beni Balıkçı Yalçın olarak bilirler.
Ne diyebilirler seni abi? Balıkçı Yalçın.
Balıkçı Yalçın olarak bilirler beni.
Yalçın abinin kuşları. Çünkü beyler ben buraya üçüncü kez gelişim. İlk geldiğimde çok güzel bir hayvan seyrettim. Gerçekten Allah için.
Doğru.
Allah emeğini boşa çıkartmasın.
Amin, amin cümle.
Alamadık. Fiyatta anlaşamadık, alamadık. Buradan Kırıkkale'ye elimiz boş döndük. Şimdi sabahın köründe de geldik sağ olsun. Akşamki bir şey oldu.
Mavi boncuk geldi.
Şurada tek tek seyrettiğimiz kuşlar var. Diyeceksiniz ki kaç tane kuş seyrettin? Abi akşama kadar saat 6 olmuş. 4, pardon 4, 4.30 mu 5 mi öyle bir şey. Telefonum canlı yayında. 3 tane kuş seyredebildik. Yani gerçekten bir tane daha şimdi kaldırdı. Mevsimedim kuşu da.
İstersen şey yap bak şimdi gelince
Bulamıyor. Kuş yok yani. Güdük bir kuş yavru bu göklerden.
yavru kesi.
Yavru kesimi.
Yavru kesi. Şimdi
Güdük bir kuş mevsimedim abi. Bunu kaldırma. Kuyruğu olmayan kuş satılmıyor dedim.
Yağmur başladı mı?
Bak ağzımla söylüyorum, satılmıyor. Sen de
keşke onu diyorum evine götürdüğünde tavana çekmiş.
ya ne bileyim ben işte abi.
İse de çekseydin.
Yani şey yapamadım.
Ha kuş kendini göstermedi sana ondan.
He kestiremedim. Bir şeye de benzetemedim. Kaldı. Çok güzel geziyor. Bir tane de böyle sağlam bir yapıştırdı kuş da. Şimdi nerelerde bilmiyorum. Neyse biz konumuza dönelim.
Buyur.
Kuş geldiği zaman da videoyu da gösterir size. Böyle burada seyrettiğim kuşlar var.
Şimdi Soner bunlar var ya şunlar hep yavru kesi boncuklu olanlar.
Boncuklu olanlar.
Bunların hepsi birbirinden üstün.
Bu gökler sana bakın beyler, bu göklerden ben ikinci geldiğimde de buradan kuş aldım, sattım. Yalçın abiden 24 tane kuş götürdük değil mi?
Aynen doğru oldu.
24 tane kuştan bir tane bize pişmanlık dönen olmadı. Yani hani videodan göstersene bir bak, kuş ta nerede yüksekte uçuyor bak.
Ya beni de aradılar. Göster bakalım.
Gördük kuş. Getir videoyu. Gördünüz mü bilmiyorum da çok çok yüksekte uçuyor kuş.
Kuyruğu yok. Şimdi Soner'im ben sana bak şu kuşların hepsinin he.
Bir saniye abi. Ben buradan üçüncü kez bu kapıya gelişim. Bir keresinde ticaret yaptık. Ya 24 tane kuştan bir tane bize kötü bir şekilde dönen olmadı. Allah işini gücünü rast getirsin.
Doğru senin cümlenin.
Yalçın abiye de dönüşler oldu. Bu kuşlardan var mı? Sonra verdiğin kuşlardan var mı? İşte zaman geçtikçe sağ olsun bize hazırladı. Diyeceksiniz ki bunların hepsi üst kalite mi? Yani üst kalite olanları da var.
Hepsi birbirinden üstün bak. Hepsi birbirinden üstün.
Bak üst kalite olanları da var. Orta seviye olanları var. Yeni teke binmiş olanları da var ama ben kendi gözümle gördüğümü size ilk önce söyleyeyim, sonra Yalçın abi anlatsın. Kırganat akkuyruk yavru bir. Doğru mu abi?
Yavru kesi.
Yavru ikisi. Bu bir değil mi abi? Seyrettiğimiz kuş.
Bir saatlik, 1,5 saatlik uçar. Bak burada ben 2 metreye, 3 metreye kaldığı zamanlar oldu. Hala da aynı devam ediyor. Çok güzel bir şey.
Abi bu bir.
Onun bir kardeşi var, kırganat olacak. O nerede?
Dur o burada işte abi, onu da göstereceğim.
Tek kırganat. Ha.
Onu da göstereceğim abi.
Kuşun iyisi kırganattan çıkar ya.
<laughs> Hah bu erkek.
Ben öyle biliyorum ha.
Beyler.
Kitabın ortası da bu kuş.
Yani dükkana gittiğin zaman şöyle bir çek elini bir gör.
Ya onu boş ver.
Uçuran da memnun olur, ben sana diyeyim.
Uçuran abilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz bize dönüş yapacak. Kitabın ortası da tek kırganat olan bu, bir de o kırganat kuyruk olan bu iki kuş abi.
Yapar inşallah.
Bu bir mavi boncuklu nerede abi? Beyler. Hah.
<laughs> Yani beni çok vallahi kırdın ya.
<laughs> Beyler bakın ne yapmış biliyor musun? Baba gel bu tarafa çek, bu tarafa. Ne yapmış biliyorsunuz mu beyler? Hazırlardan çıkarttı, buraya gösterdi. Öbür kümese bu kuşu koymuş. Kendim uçuracağım diye.
İnan kendim uçuracağım.
Pazarlığımız bitti. Öbür kümese de şu anaçlara bir bakayım, ekelere. Şuradan anaç da aldık. Anaçlara bakayım abi, ekelere bakayım derken bu kuşu gördüm. O kuş satlık değil dedi.
Uçan kuş kardeşim, uçan kuş kardeşim.
Beyler tek kendine aymış bu da bu kuşu. Ne yapıyor bu Yalçın abi?
Bir saatlik bir adam boyuna gelir. Videosunda da dün çektim, dün de videosu var.
He, bakın kuyruk tutumuna falan da bakın kuşun. Dişi.
Dün dişi, dün de videosunu çektim. Antrenman halinde eğer tam oturmuş olsun bir saatlik, bir saatlik kuş altında çayını içirir kardeşim sana.
Şu an aktif 1 saat, 1,5 saat uçuyor.
Uçuyor.
Sesi, deparı çok güzel. Ben videosunu gördüm.
Zamanın varsa kaldırabilirim.
Yok yok abi dur kurban olayım.
He. <laughs>
Yeter, saat kaç oldu, yorulduk, gidelim gayrı. Beyler bu bir. Bakın getir baba kamerayı, getir. Bakın burada boncukların hepsi, doğru mu abi?
Hepsi oynuyor. Hepsi bak boncukların hepsi oynuyor.
Boncukların hepsi burada tekte olan, hazır olan kuşlar.
Hep teke binmiş hayvanlar. Hep teke binmiş hayvanlar.
Burada tekte hazır olan kuşlar, bilginiz olsun. Dur abi şu. Ha.
Orada bir de sinekli olacak. Sinekliyi çıkartsana ya.
Hangi boncuklu? Şu erkek mi?
Şu sinekliyi çıkartma ha.
Bu erkek. Boncuksuz olan erkek. Bu mu amca?
He.
Heh. Anam anam. Abi kuşların hep kuyruk tutumlarına bakın ya. Yani kuşçu abilerimize soruyorum. Şu kuyruk tutumlarına bakar mısınız? Abi. Bakın kuşlara. Hep uzun mesafeli hayvanlar.
Uzun mesafeli hayvanlar.
Buna da işaret koyduğumuz işte.
He he.
İşaret mi oldu? Tamam doğru.
İşaret koyduğum kuş.
Tamam.
Bakın işaret koydum buna.
İşaret koy.
Beyler. Bu da çok güzel bir hayvan. Aldığınız zaman uçurun. Ya şurada kuşları uçuracağınız. Ben lamicimi bilmem. Size onu söyleyeyim abi.
Doğru söylüyorsun. Şurada damızlı kısım, damızlı kısımlar bunlar.
Ekeler ha. Damızlık kısmından aldım. Koparttım beyler. Gök erkeğe bir bakın.
Ayağı yeşil boncuklu.
Yeşil boncuklu erkeğe bir bakın. Dişisi de burada. Sarı dişi.
Sarı dişi.
Ver abi sarı dişiyi bir.
Gel kuzum gel. Çok seyrettim bunu. 1,5 sene seyrettim.
1,5 sene.
Vallahi 1,5 sene seyrettim.
Beyler sarı dişi, kafasının üstünde hafif nokta bir beyazı var kuşun.
Ana var baba var.
Bıyıklı.
Kendime damıza bırakacaktım bunu. Yani genç değil. Ana baba da genç. Fazla da yaşlı değil yani. 4-5 yaşlarında bir şey.
Beyler 1,5 sene seyrettiği bir dişi o görürken eşi, bilginiz olsun. Abi bir de şu takım var. Bu takımı da ben bile isteye aldım. Kayseri kuşu, doğru mu abi?
Kendim seyrettim. Kendim seyrettim. Bunun aslı da benim buradan gitme.
Ayağında turuncu boncuklu var.
Turuncu boncuk.
Evet. Ne yapıyor bu abi?
Çok güzel abi. Çok güzel.
Ekeline de halen aktı.
Ekene de Yumuşak kuş yani. Dolapı falan bilmez.
Halen ayakta kalan bir kuş.
Hala ayakta kalan bir kuş.
Beyler bu bir. Abi dişisi de bu da hiç uçmamış.
Bak onu da hiç kaldırmadım. Kanadını uçsun dedim.
Bu da dişisi beyler.
Soğuk hani soğuklar başladı ya.
Evet.
Ondan yatırdım. İlerleyen zamanlarda belki uçururum. Belki damazda.
Altlarından yavru aldın onların abi.
Hiç almadım ama denenmiş hayvanlar.
Hiç almadın ama dememiş hayvanlar.
He.
Beyler bunları aldık, bilginiz olsun. Abi bir de kitabın ortası olan dumanlı erkek var. Bu dumanlı erkeği ben kendim aldım. Bunun eşi yokmuş. Bu erkeği kendim aldım. Erkek çok iyi bir erkek.
Süper hayvan, süper.
Makaslı bir kuş. Ben kuşçu bir adamım.
Ha kanat versin de yine uçursunlar bak.
Ben kuşçu bir adam da kuştan anlarım az buçuk salak.
4-5 yaşında bir hayvan ha.
<laughs> Salağım malağım ama <laughs> biraz kuştan anlarım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu erkeği kendim aldım. Abi bunu da söylemiş olayım. Geç bakayım. Hepinizi <coughs> seviyorum. Allah işin gücünüzü rast getirsin. Üstümüz başımız pis.
Allah sizin işiniz gücünüz rast getirsin.
Emek kolay değil. Burada sabahtan akşama kadar kuş seyrettik. Şimdi de nasibimizi aldık. Nasip olursa inşallah. Bugün günlerden ne baba? Perşembe.
Perşembe.
Perşembe, Cuma yarın.
Cuma'ya çıkartalım abi. Cuma olmazsa pazartesi çıkartırız ama Cuma'ya bekleyin kuşları. Yalçın abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tüy başına ayrını gör güzel kardeşim.
Allah razı olsun.
Heh.
Emeklerine sağlık. Çok güzel hayvanlar aldık.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Dostlarımıza bize mahcup etmeyecek.
İnşallah mahcup olmazsınız.
Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum. Hepinizi severim. Cuma günü de bekliyorum abi.
İnşallah.